Ediyoruz memleket meselesine kaldığımız yerden. Evet Gazze konumuz, evet terör saldırıları konumuz, evet terör operasyonları konumuz. Hiçbiri birbirinden ayrışmış değil. Hepsi birbiriyle iç içe. Büyük ülkeler diye ifade edilen ülkeler, örneğin Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya bölgede ne yapıyorlar? Hedefleri neler? Biz niye sınır ötesi operasyonlar gerçekleştiriyoruz? Biz neden Filistin için sesimizi bu kadar yükseltiyoruz? Bunların hepsinin sebebi aynı, sonucu da aynı aslına bakarsanız. Bu bağlamda değerlendireceğiz ama bir başka çok önemli konumuz var. Asgari ücret meselesi. Bugün Sayın Bakan Vedat Işıkhan dedi ki yani henüz bir karara varmadık. Toplantı içinde karar almış değiliz. Ama milyonların gözü burada derken abartmıyoruz. Tüm Türkiye'nin gözü burada. İşte yayın arasında da konuştuk. 6 milyon asgari ücretli çalışan, diğer çalışanların maaşlarına gelecek olan zam oranları, yani asgari ücretin biraz daha üzerinde çalışanlar, memur maaşları, emekli maaşları, 81 milyonu ilgilendiren bir artıştan bahsedeceğiz, bir zamdan bahsedeceğiz. Dolayısıyla hani 6 milyonu da ilgilendiriyor. Şimdi asgari ücret niye işveren de bunu dinlemek zorunda bu yayının yıllık planını buna göre yapacak. Çalışan da planlarını buna göre yapacak, yatırımını buna göre yapacak insanlar. Bu konu önemli. Şimdi bugün bir karar çıkmadı. Toplantı bu hafta içinde gerçekleşecek dedi Sayın Bakan ama ne zaman olacağı belli değil. Rakam söyleyemem, o zaman komisyonumuzun çalışmalarını hiçe saymış oluruz. Olmaz dedi. Ali Bey, yönetmelikte, asgari ücret yönetmeliğinde bir tarih var mı? Yani yıl sonuna gelmeden bu karar verilir mi?
Şimdi şöyle, asgari ücret toplantı tutanakları hangi tarihte yürürlüğe girer sorusunu aslında ben 2022 yılında 1 Temmuz'da asgari ücret yürürlüğe girdiğinde komisyon da 1 Temmuz'da toplanmıştı. O zaman da bakmıştım, yine göz gezdirdim. Yani burada şu tarihe kadar, tabii 2022'nin 1 Temmuz'unda toplanmıştı Asgari Ücret Tespit Komisyonu ve 1 Temmuz asgari ücretin değiştiği tarihti.
Geçtiğimiz Temmuz'da mı? Ha, 2022'de mi?
Şimdi normalde Aralık ayında toplanır ve asgari ücret Ocak ayında değişir. Acaba Aralık ayında tamamlanamazsa Ocak ayına kalırsa ne olur diye asgari ücret yönetmeliğine baktım. Diyor ki asgari ücret tespit komisyonu yürürlük tarihini belirleyebilir. Yani diyelim ki 5 Ocak'ta karar alındı ama 1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe koyabilir. Dolayısıyla asgari ücret tespit komisyonu belirleyecek. Aralık ayı içerisinde bugüne kadar hep sonuca bağlandı. Ama bu hafta içinde bir sonuç çıkmazsa, Ocak ayına kalırsa ne olur? Yine de Ocak ayı itibariyle yürürlüğe girecek bir karar Ocak ayı içinde de asgari ücret yönetmeliğinde buna engel bir şey göremedik.
Engel bir şey göremediniz.
Yani Aralık ayında bu beyan edilmek zorundadır gibi bir yetki ve sorumluluklar içerisinde.
Peki sizce beyan edilecek mi bu hafta içinde?
Yani bence Cuma günü açıklanır.
Açıklanır.
Büyük olasılıkla en geç Cuma günü açıklanır. Pek Cumartesi de olma ihtimali var. Cumartesi günü açıklanma imkanı da söz konusu olabilir. Pazar gününe kalacağını düşünmüyorum işin açık tarafı.
Düşünmüyorsunuz, tamam.
Yani 1 Ocak pazartesi. Yılın son günü 31 Aralık pazar. Ama en geç cumartesi açıklanır gibi düşünüyorum.
Peki sizin bu süreçte Tahmininiz değişti mi?
Tabii ki taraflar önemli.
Biz haftalardır konuşuyoruz sizinle.
Evet.
Sizin de tahmininiz 45-48 bandı arasında değişiyordu. Mesela bu süreçte uzmanların hesaplaması değişir mi? Mesela açıklanmadı henüz. Biraz gecikti mi? Çok da gecikmiş de değil. Örneklerini de verdiniz. Bir hesaplamanızda değişiklik var mı?
Ya ben son iki yıl içerisinde alınan kararlara bakarak bunun çok da değişmeyeceğini kararımı söyleyebilirim. Hala da %49 nokta küsürdeyim. Yani 50'ye gelmeden 17 bin civarında bir netin. Çünkü bunu da söyledim. 2022'nin Ocak ayında asgari ücret 4253 lira, asgari ücretin brütü 5004 lira. Tam bir yıl sonra 2023'ün Ocak ayında asgari ücret %100 arttı. Yani bir yıl içinde ara değişiklikle beraber 2023'ün ocağın asgari ücreti net 8506, brüt 10.008 lira. Geçen sene enflasyon 64.7 yıllık enflasyon.
Hı hı.
Bu sene beklentisini Merkez Bankası %65 bekliyor.
O zaman son birkaç yılın ortalaması vardı artışlarda.
Yani 64.7 ile 65 arasında bir şey yok.
Onu bir verelim mi?
Ha bakın burada. 2022 Ocağa bakın 4252. Bu 53, 4253.
Tamam, 3 liralık bir küsurat.
2023 Ocağa bakın 8506, tam iki katı. %100 artış var bir yılda. Yani 2022 Ocak'ta belirlenen asgari ücretle 2023 Ocak'ta belirlenen asgari ücretin artışı %100. Onun için enflasyon da %64.7. Şimdi 2024 Ocak'ta da benim beklediğim 2023 Ocağı'nın %100 artısı. O zaman 8506 17.012 lira yapıyor. Bunun brütü de 10.008 liradan yükseldiği zaman 20.016'ya çıkmış oluyor. Ve ben hani benim beklentim aşağı yukarı 2 aydır anlatıyorum ekranlarda. 2023 Ocağa göre 2024 asgari ücretin %100 artmasını bekliyorum.
2023 Ocağa göre 2024'te %100 artmasını bekliyor.
Yani yıllık enflasyon 65 iken asgari ücret artışının %100 olmasını bekliyorum. Açıkçası bu. 2023'ün beklenen enflasyonu %65 ama asgari ücret artışının 2023 Ocağı'na göre 2024 Ocağı arasında %100 olmasını bekliyorum.
%100 olacak. O zaman enflasyona ezdirmeyeceğim ben vatandaşımı söylemi karşılık buluyor Cumhurbaşkanı'nın.
Tabii ki söylemi tam karşılığını bulmuş gibi oluyor. Tabii ki 2024 yılında gelecek asgari ücretten etkilenecek mi alım gücü? Bu ileriki zamanlarda konuşulacak. Yani bir ara dönem toplantısı şart mı, olur mu? Biliyorsunuz yetkililer 2024 içinde toplanmayacağız diyor. Zaten aslında biz 20 yıldır olağanüstü dışında, yani bu sene Haziran'da yapılan, 2022 Temmuz ayında yapılan asgari ücret tespit komisyonu toplantısı olağanüstü bir toplantı. Biz olağan toplantıları her sene Aralık ayında yapıyoruz.
Evet.
2020, 2015-2016 yılının başına kadar biz şöyle karar alıyorduk. Asgari ücret 1 Ocak için budur, 1 Temmuz için budur. Yani Aralık ayında iki maddeli karar alıyorduk. İki maddeli. Biri Ocak ayının asgari ücretini belirliyordu, diğeri de Temmuz ayının asgari ücretini belirliyordu.
Hangi yıllar dediniz?
2015 yılına kadar. 2015 yılından 2016 yılına geçerken o dönemin başbakan adayı demişti ki asgari ücreti %30 arttırıyorum.
Yani 956-960 lira civarındaydı, 1300'e yükselmişti.
Hangi yılda?
1 Kasım 2015 seçiminden önce o dönemin başbakan adayı dedi ki
Evet. Hangi adayı? 2015'te başbakan adayı?
2015 yılında başbakan adayının özel bir vaadi vardı o dönemde.
Yani başbakan adayı kim? Ya, Sayın Cumhurbaşkanı.
Ahmet Davutoğlu'ydu.
Ha, o dönem Davutoğlu'ydu.
Ahmet Davutoğlu'ydu sayın o zaman başbakan adayıydı ve dedi ki 1 Kasım 2015 seçiminden sonra asgari ücreti yılbaşında %30 yükselteceğiz.
Ha, tamam.
Aslında enflasyon yok o dönemde. Ama 960 liradan 1300 liraya çıkan bir asgari ücret oldu. O zaman iki maddeli karar teke düştü. Yani denildi ki 2016 yılının asgari ücreti budur. Ocağın bu, Temmuz'un budur demedi. Ondan sonra biz o tarihten beri hep tek asgari ücret konuşuyoruz. Yani kararlar hep tek maddelik çıkıyor.
Yani o dönem enflasyon dengeli olduğu, bu denli bir artışın olmadığı zamanlardan bahsediyoruz ama yani 2020'den sonra bambaşka bir dünya konjonktürü, bambaşka bir küresel ekonomi, bize etkileri, bizim içerideki bazı sıkıntılarımız ve iki defa artırılmak durumunda kalındı.
Tabii. Tabii. Enflasyondan dolayı
Ama bu defa 2024 yılı için bir defaya mahsus artış yapacağım demek, bunu hep söylüyorum, bence enflasyon için çok umut vaat edici de bir ifade. Yani ben enflasyonu dengeledim, kontrol altına alacağım, beklentimin dışında artış olmayacağının da güvencesini veriyorum. Çok ekstra durumlar olmadığı sürece demektir bu, değil mi?
yani şöyle Merkez Bankası'nın tahminlerine bakılırsa %65'ten %36'lara inmesi enflasyonun düşündüğünüzde neredeyse yarı yarıya düşecek anlamına geliyor.
Yani evet, sonuçta bu açıklama 2021'de, 2022'de yapılmadı.
2024 beklentisi bu. Tabii şimdi 2024'te enflasyonu %36 bekleyen zihin evet orada ben asgari ücreti arttırmama gerek yok da diyebilir. Ama tabii ki 2024'ün ilk çeyreğinde bu konudaki dünyanın liberal meselesinden dolayı enflasyon etkilenirse o zaman Asgari Ücret Tespit Komisyonu bakanlığın çağrısıyla toplanır.
Hı hı.
Çalışma Bakanlığı çağrı yaparsa o zaman Asgari Ücret Tespit Komisyonu yıl içinde yeniden toplanır. Ama ne olursa olsun Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıp karar almadan asgari ücret değişmez.
Evet.
Yani bu durumda eğer 2024 içerisinde bir toplantı çağrısı gelmezse demek ki asgari ücret artmayacak.
Peki şunu sorabilir miyim? Şöyle bazı söylentiler vardı. İşveren tarafı bu sene kısmi bölgesel asgari ücret gibi bir beklentide ya da böyle bir teklifte. Sizin böyle bir duyumunuz oldu mu?
Bu yıllardır konuşulan bir mesele. Bölgesel asgari ücret.
Ama manşet oldu yani son birkaç gündür, değil mi bu?
Tabii bölgesel asgari ücret uygulaması, yani büyük şehirlerde insanların giderleri daha fazla, kira giderleri daha fazla, enerji giderleri daha fazla, işte kılık kıyafet giderleri, ister istemez pazar.
Hı hı.
Çünkü Anadolu'da insanların bahçesi var.
Az da olsa kendi sebzesini, meyvesini yetiştirebiliyor. Büyük şehirlerde böyle bir imkan yok. Dolayısıyla maliyet büyük şehirlerde daha fazla diye yıllardır büyük şehirlerde asgari ücreti farklı uygulayın. Hatta kamu çalışanları için de önceden büyük şehir farkı diye bir memur maaşına ek ilave vardı. Büyük şehir farkı. Büyük şehirde çalışan memurlar saat ücretini daha farklı hesaplayarak alınıyordu. Şimdi böyle asgari ücrette de bir uygulama olsun diye yıllardır bir beklenti var. Aslında ben de bunun doğru olduğu kanaatindeyim.
Ama handikapları da var. Yani örneğin göçü artırabilir mi?
Tabii büyük şehire göçü arttırabilir.
Ben de onu düşünüyorum. Yine de sonuca
Büyükşehir
Peki bunun için komisyon buna karar verebiliyor mu?
bakabilir.
Yasal düzenleme gerekiyor mu?
yasal düzenleme gerekiyor tabii.
Yasal düzenleme gerekiyor.
Yani şu anda böyle bir yasal düzenleme olmadığına göre bölgesel asgari ücret gündemde yok.
Yasal düzenleme gerekiyor. Ya bölgesel ücret, bakın önceden 16 yaşından küçükler için ve büyükler için ayırıyordu. Artık o da yok.
Peki.
Yani önceden mesela 16 yaşından küçükler için bu diyordu, büyükler için bu diyordu. Şimdi asgari ücret herkes için. Tabii asgari ücret kimin için? Aslında bunu da söyleyelim biz bu ekranlarda. Asgari ücret vasıfı olmayan yeni işe başlamış günde 7,5 saat çalışan için. Günde 8, 9, 10 saat çalışan için asgari ücret değil. Ve bir iş yerinde belli bir oranda mesafe yitirmiş, biraz daha yetki sahibi olmuş insanlar için değil asgari ücret.
Bir de
Asgari ücret asgarisi, yani ilk defa hayatında iş hayatına gelmiş ve ayıracağı zaman dilimi günlük 7,5 saat, iş yerinde geçireceği süre 9 saat. 7,5 saatin üstüne 1 saat yemek paydosu, 15'er dakikadan da yarım saat 2 tane ara dinlenmesi olan 9 saatle tamamlanan günlük çalışmanın karşılığı. Ali Bey ben günde 11 saat çalışıyorum, asgari ücret alıyorum. Senin hakkını yiyorlar. Eğer günde 7,5 saatten fazla işe zaman ayırıyorsan ve asgari ücret alıyorsan kesinlikle hakkını yiyorlar. O zaman ne yapacaksın? Hakkını arayacaksın.
Hakkını arayacaksın.
Günde 7,5 saatten fazla çalışan asgari ücret verilmez.
İşverenden hakkını arayıp da bulamıyorsa ne yapacak?
Bakın hukuk ülkesiyiz biz. Hem Sosyal Güvenlik Kurumu'na hem iş kurumlarına gidip yazılı talepte ve şikayette bulunabilir. Hak aramak bir şikayet değildir. Aslında biz bunu da söyleyelim bu ekranlarda. Hak aramak başka bir şey, şikayet başka bir şey. Şimdi insan alnının terinin karşılığını arayacak. Eğer bu işveren tarafından bilinçli bir şekilde, bakın bilmeden yapılan bir uygulamaya sözümüz yok. Çok çalışanlı bir iş yeri, oranın zaten beyaz yakası var, mavi yakası var. İşveren takip etmiyordur kimin ne kadar ücret aldığını. Hak aramak başka bir şey, şikayet başka bir şey. İnsanlar emeğinin hakkını, çalıştığı, ter döktüğü hakkını isteyecek. Bunun için de sosyal güvenlik sisteminde sosyal güvenlik kurumları var. Çalışmayla alakalı iş kurlar var, iş kurumları var. Oraya gider yazılı müracaatını yapar ve kısa zamanda sonuca erer, hakkını alır. Ve belki işverenin bilmediği, bilmeden yaptığı bir haksızlık da diğer çalışanlara sıçramadan düzeltilmiş olur.
Önce olur diyorsun.
Yani dolayısıyla hak aramak ülkemizde ayıp da değil, yasak da değil.
Peki Ali Bey, çok yaygın bir konuşma var. Deniyor ki çalışanların çok büyük oranda asgari ücretle çalışıyor. Belki de Türkiye'deki temel problemlerden biri bu deniyor. Ne diyorsunuz?
Ya aslında şöyle, onu da söyleyelim. Ya Ali Bey tamam asgari ücret %50 artıyor.
Ama acaba asgari ücretin üstünde çalışanlarda ne kadar artış olacak?
Ne tabii.
Şimdi aslında en önemli sorulardan biri bu.
Bir de asgari ücret özel sektörde var. Kamuda asgari ücret yok. Sizin dediğiniz bir de şey var.
Yok, kamunun çalışma yöntemi başka.
Ne yazık ki ülkemizde bir hak arayışı gibi şikayet ettiğinde çıkışın veriliyor. Yani ondan sonra iş mahkemesine gidiyorsun. O iş mahkemesi de yıllarca sürüyor. Bu biraz da az önce dediğiniz o mavi beyaz yaka yönetimsel, ahlaki bir şey. Yani işverenin, holding sahiplerinin, şirket sahiplerinin ne diyelim yaptıkları işte bakış açısı.
Evet.
Aslında siz şunu derken onu düşündüm. Yeni başlayan için yani bir düz işçi diyelim.
Evet, vasıf olmayan.
Eleman aslında belki de bizim Türkiye'de tartışmamız gereken kıdeme ve yıllara göre bu asgari ücretin bir yıllık işçinin toplumsal denge açısından işçinin alnının hakkını teri kurumadan veriniz diyor.
Eyvallah.
Farklı bir şeyi de düşünmemizin zamanı geldi Cumhuriyetimizin 100. yılına. Yani bir asgari ücret işte az önce dediniz ya sadece alttaki değil yani başlayan değil 10 yıllık işçinin alacağı zammı da belirtiyor. Mesela diyelim sizin dediniz %50. X şirketinde çalışan 10 yıllık bir işçi %50 alabilecek mi?
Ya şimdi normalde uygulamada böyle değil maalesef ki onun da sebebini de söyleyeyim.
Bu teknik bir konu belki.
Şimdi asgari ücrete gelen zam oranıyla vasıflı ve asgari ücretin üstünde çalışan insanlara gelen zam oranı aynı değil. Toplu iş sözleşmesi olan yerlerde aynı sağlamlığını koruyor toplu iş sözleşmesi. Neden? Sendikalar yaparken diyor ki benim işçim asgari ücretin 1.8 katıyla çalışır. O zaman asgari ücret ne kadar artmışsa 1.8 katıyla çalışanın da o oranda artmış demektir.
O oranda artar.
Kimi yerlerde net ücretle çalışan var. Bazen asgari ücretin daha üstünde oluyor. Ben diyor brüte bakmam, ben cebime girene bakarım. Vasıflı bir personel, kalifiye bir personel net ücret anlaşması yapmış işverenle. Yılın ikinci yarısında herkesin vergiden dolayı maaşında %10, %15 fazla kesinti olurken onun maaşında bir kesinti olmuyor net ücret anlaşması yaptığı için. Ama normal esaslarda Ali Bey bugün asgari ücret 11.402 lira, 15.000 liraya çalışan bir personel, ara personel. %50 maaş zammı alır mı? Buna işveren %50 maaş zammı yapmıyor. Peki ne yapması lazım? Eğer o zammı yapmadı diye o işçi mahkemeye giderse nasıl bir karar çıkar? Ya bununla alakalı örnek mahkeme kararları diyor ki en azından enflasyon oranını yükselt. O zaman işçi ne zaman en son zam almış? O da Temmuz ayında mı zam almış? 6 aylık enflasyon ne diyor? %38 mi? En azından %38 oranında yükselt diyor. Mahkeme kararları bu yönde. Herkes asgari ücrete gelen zam oranında zam yapmıyor. İşverenlerde böyle bir tutum var. Ama asgarisi 6 aylık enflasyon kadar 6 ay önce zam aldıysa minimumu bu kadar yükseltilmesi lazım.
Minimumu budur diyorsunuz.
Hocamın sorusuna gelince Asgari ücretle çalışan artıyor mu değil mi? Onu sordunuz hocam.
Artıyor mu değil, çok genel yaygın ücret yöntemi diye söyleniyor.
Ya şöyle yani maalesef şimdi
Şöyle paylaşımlar var değil mi?
Ne kadar insan?
Çünkü Avrupa'da asgari ücretle çalışan bu kadarlık bir kesim var.
çalışanların ücreti,
Az bir insan.
Türkiye'de bu oran böyle, dolayısıyla da diye böyle açılan tartışma başlıkları.
ya Merve Türkay, aslında problemin birinci özü şu. İnsanlar kaç para ücretle çalışırsa çalışsın aldığı ücret kadar sigortaya bildirim yapılmadığı için birçok kişinin aldığı ücret üzerinden sigortası ödenmiyor.
Ne yazık.
Sisteme asgari ücret gibi bir yansıması var.
Böyle bir ahlaki problem var ne yazık.
Yani tabii bu vatandaşın şu an çalışanın çok ilgisini çekmiyormuş gibi duruyor ama bugün genç çalışan bunu düşünmüyor ama emeklilikte ondan sonra ya ben 7500 liraya nasıl geçineceğim dediğinde o zaman insanların yıllar sonra kafa yerine geliyor ve diyor ki ah ben iki asgari ücretle çalışırken sigorta primim de iki asgari ücretle ödenseydi şimdi 7500 değil 11.000 alırdım.
Emeklilik vakti gelince. Özellikle de yüksek kazanç sağlayan, Bağkur ödemesi yapan, ona en düşükten yapan kesim bunu söylüyor.
Tabii Bağkurlular kendileri değiştirebiliyorlar mesela.
Hepsi değil tabii.
Bağkurlular istediği primi kendisi tayin edebilir.
Basamak satın alma var.
Basamak bitti 2008 yılında hocam. Artık asgari ücret üzerinden taban ve tavan arasında işveren ben şunu gelir kabul ediyorum bundan ödeyeceğim diyebiliyor.
Şimdi başlık açın, izleyicilerimiz var. Bir Bağkurlu ciddi bir kesim var. Mesela bu EYT'de yaşa takılıyor. Primi eksik. Onlar ihya mı? Teknik bir terim var.
Eski silinenler ihya. Şimdi şöyle.
O nasıl mesela, nasıl olacak o?
Bağkur'da ilk defa 2008 yılında bir yasa çıktı. Yasa dedi ki Bağkur primini ödemek istemeyenlerin ödemedikleri prim süresi 5 yılın üstündeyse ben dedi şu kadar süre veriyorum. Bu süre içinde isterse ödesin, ödemezse primlerini ve prime bağlı süreleri siliyorum. Yani 2008 yılında çıkan yasa şunu dedi. 2003'ten beri Bağkur primi ödemeyen 5 yıl arıyor ya şart. 2003'ten beri Bağkur primi ödemeyen insanlar, siz prim ödemek istemiyorsanız ama bu borç sebebiyle Bağkur'a borcunuz gözüküyor diye ticaretten zarar görüyorsanız, işte bankanızdaki paranıza haciz konuluyor, yurt dışına çıkışınız engelleniyor, aracınız var üstünde Bağkur borcunun hacizi var.
Hı hı.
O zaman dedi ben bu borcu siliyorum ama borca bağlı olan sigorta süresini de siliyorum. Bu durumda peki ya bunu sildim benim bugün param yok ama yarın param olursa ben ne yapacağım dediğinde yasa dedi ki sana borçlanma hakkı sunuyorum. Ne kadar sildirdiysen hepsini satın alabilirsin. Ama bir kısmını alamazsın. Ya hepsini alacaksın.
5 yıl sildir, 6 yıl sildirirse 6 yıl alacak.
Evet, ya hepsini alacaksın ya da almayacaksın.
3 yıla ihtiyacı varsa 3 yıl alamaz.
Alamayacak. Şimdi bu ihya borçlanması deniliyor bana bu Bağkur'da. Bu ilk 2008'de çıktı. Sonra 2014'te çıktı, 2015'te çıktı. En sonunda 2021'de çıktı. 30 Nisan 2021'den önceki silinmiş bütün süreleri Bağkurlu vatandaş isterse satın alabilir. He ne olacak? Yürürlükteki asgari ücrete göre satın alacak. Onda faiz yok.
Silindiği için. Silindikten sonra bir pasif hizmet olarak kenarda kaldı. Ama insan isterse ben bunu satın almak istiyorum derse diyor. Mevzuat diyor ki bu...
O zaman 2024'ün ilk gününe kadar satın alsınlar diyeceksiniz değil mi?
Evet, şimdi ona aslında iş oraya geliyor. 2023'te satın alırsa 2023 asgari ücretine göre, 2024'te satın alırsa 2024 asgari ücretine göre.
Bu ücrete göre inşallah.
Ali Bey arada ne fark var? %50 var.
%50 mi?
%50 fark var. Şimdi satın alma değeri asgari ücretin %34.5'i.
Çok önemli bir şey.
Bakın satın alma değeri bu 34.5. Yani bugün itibariyle aşağı yukarı kaça geliyor? 153 liraya falan geliyor bir günlüğü. Ali Bey 1000 gün silindi 153 bin lira. 1000 gün 3 yıl, yani takribi 3 yıl silindi. 153 bin lira. Bir hafta sonra, hatta 4 gün sonra değil mi? Bugün ayın 26'sı, 5 gün sonra 153 bin olacak 220 bin lira.
Orada da şey var. Hocam önemli bir başlık.
Asgari ücret artışı.
O zaman bu durumda olan insanlar Cuma gününe kadar müracaat etmeleri gerekir.
Tabii askerlik, hamilelik
İhya borçlanma tabii.
Tabii
ödemeleri,
İhya.
hatırlatalım Merve Hanım. Çok önemli bir şey.
Tabii kesinlikle.
sigortalıların da ihya ödemeler, Bağkurluların.
Çünkü ben bilmediğimden sonra müracaat tarihleri esas kabul ediliyor.
Şimdi bakın borçlanmalarda genel buradan, hatta ben kameraya döneyim, bütün Türkiye bizi izlerken anlatayım.
Evet, bu çok önemli bir başlık.
Lütfen buyurun.
Eksik günü sebebiyle hizmet satın alacaklar. Bunlar kimler? Bir, askerlik yaptığı süreyi satın alacak. İki, doğumdan dolayı çocuklarından eksik olan günlerini tamamlayacak anneler. Üç, Bağkur sigortalılıkları borcundan dolayı silinenler. Dört, yurt dışında gurbetçi olarak çalışıp Türkiye'den emekli olmak isteyenler. Bunlar borçlanma yaparlarsa 2023 içinde yaptıkları borçlanma için 2023 fiyatları geçerli olacak. Yani bugün askerlik borçlanması 75 bin 77 bin aralığında ise eğer 2024'e bırakmazsa aşağı yukarı 35 bin lira kar etmiş olacak asgari ücret artışı sebebiyle. Buyurun hocam. Ya da doğum borçlanmasında bir çocuktan 50 bin lira kar etmiş olacak.
E-Devlet'ten yapabilirler mi? Hangilerini E-Devlet hepsini yapamıyorlar.
Evet.
Efendim?
E-Devlet'ten hangilerini yapıyorlar, hangilerini yapamıyorlar?
Şöyle askerlik borçlanmasıyla doğum borçlanması için E-Devlet'ten başvuru yapabiliyorlar. Yurt dışı borçlanması ve Bağkur İhya borçlanması için sigortalılık belgesi gerekiyor. Bağkur İhya borçlanması için hangi vergi dairesinde çalışıyorsa o vergi dairesi bir vergi levhası, sigortalılık süresi öyle hesaplanıyor. Yurt dışı borçlanması için ise hangi ülkede çalışıyorsa o ülkeden bir belge getirmesi gerekiyor. Onlarda belge, ekstradan belge gerektiği için şu an E-Devlet'ten o hizmet verilemiyor. Ne yapıyorsunuz? SGK'ya başvurabiliyorsunuz. Belki de SGK bir karar alır, bu cumartesi günü borçlanmalar artacak diye mesaiye devam edebilir bu cumartesi günü.
Bu mesai yapabilirler.
Daha önceden yılbaşlarında bunları yaşadık ya da yapılandırma dönemlerinde bunları yaşadık. Ama vatandaşlarımız en geç cumaya kadar, ya Ali Bey illa benim sigortaya gitmem lazım, iş yerinden izin alamıyorum. Hayır, sigortaya gitmen lazım değil. Başvuru dilekçesini doldur. En yakın PTT'den iadeli taahhütlü gönder. Bu da bir yöntem. İlgili sigorta müdürlüğüne ulaşır. Ali Bey ulaştı, ben parayı ne zaman ödeyeceğim? Ne zaman sigorta işlemini yaptı, sana bir belge olarak tebligatını gönderdi. Diyor ki askerlik ve doğum borçlanmasında bu süre bir aydır.
Yurt dışı ve Bağkur İhya borçlanmasında 3 aydır. Ali Bey, ben 28 Aralık'ta PTT'den verdim. 15 Ocak'ta SGK'dan bana dedi ki askerlik borçlanmanı öde. Son ödeme tarihi ne zaman? 15 Ocak'ta PTT getirmişse evrağı 14 Şubat'a kadar 30 iş günü zaman, 30 iş günü değil 30 gün, 30 takvim günü zamanım var. 15'inden bir dahaki ayın 14'üne kadar süren var. Ali Bey, yaptığım borçlanma yurt dışı borçlanmasıysa 90 gün. Yani doğum borçlanması, askerlik borçlanması, işte 41. maddede kanunda belirtilen diğer borçlanmalar diyeyim ben, o da çok yok. İşte çalışırken tutuklulukta geçen süreler var, avukatların staj süreleri var, doktora eğitimi görenlerin yüksek lisansta geçen süreleri, asistanlık süreleri, bunlar borçlanma kapsamında aynı. Onlar için başvuru yapıldıktan sonra tebligat geldiğinde süre 30 gün. Yurt dışı borçlanması ve Bağkur İhya borçlanması için 90 gün.
Peki. Şimdi bu o zaman sizin hala 49 artışınız, yani tahmininiz %49'sa.
Yani 50'ye yakın olmuş oluyor o zaman.